Çocuğumun telefonu var.
Kim attı sana muhtar, konumu kim attı sana?
Benim oğlana kızıl anne sattı. Ben gittim evlerine.
Allah can...
Evet.
Evde, evlerine gittim. Evinin önüne kadar konumuna gittim.
Ya konum atmasını bilmiyorum ki ya.
Evet, kapıyı çaldım.
Hı.
İçeri buyurun etti. Hanım da vardı, annem de vardı. Bir de Nail'in annesi de geldi.
Hı.
Oturduk. Dedim ne oluyor? Neden gidiyorsunuz? Dedi ki bizim kızımız okuyacak. Biz kız satmayacağız. Dedim ki o zaman bu kızın elinden telefonu alın,
Demedi.
Hayır
görüşmesinler dedim.
Demedi.
muhtar, yanlış söylüyorsun. Siz içeriye girmeden ben kabul etmedim, çıktım gittim.
Ya ha,
Sizin yüzünüzü falan görmedim.
sen var, sen var diyor muyum? Sen yoksun zaten. Sen var dedim.
Sen yoksun, senden bahsetmiyor. Evet, devam et.
Senden bahsetmiyorum. Yani ondan sonra babaannesi dedi ki bak dedi bu kız dedi okuyacak dedi, polis olacak dedi. Ben de dedim ki annesine ben muhtar adamım, ben topluma giren adamım, ben böyle şeyi sevmem dedim. O zaman kızın elinden telefonu alın bunlar görüşmesin
Demedi. Böyle demedi.
Öyle.
dedim.
Kesinlikle. Ben konuşabilir miyim?
Sonra, sonra bir dakika bir devam etsin.
Kesinlikle böyle bir şey demedi.
Evet.
Ondan sonra bu şeyde işte kaçtıkları gün ben kahvedeydim.
Hı.
Haylamaz Mahallesi kahvede oturuyordum. Benim oğlan bana mesaj attı. Bu numarayı arayıp biz Ömürhan'la kaçıyoruz. Ben de direkt ben Nail abi aradım. Dedim ki Nail abi böyle bir durum var. Dedi ki ben dedi karakolla geliyorum. Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor, geliyor.
Ben ondan sonra ertesi gün Nail abi benim yanıma geldi. Nail abi dedi ki benim kızımı bir saate bul gel. Nail abi ben senin kızını bir saate nasıl bulup geleceğim? Senin kızın telefonuna ulaşılmıyor, benim oğlumun telefonuna da ulaşılmıyor. Ben otuz dokuz gündür ben de burada şey çekiyorum.
Sen peki peki muhtar, sen oğlunla ilgili kayıp başvurusu yaptın mı?
Nail abi açıyor telefonu. Hayır, yapmadım.
Niye, kayıp değil mi oğlun?
Kayıp.
E niye yapmadın, merak etmiyor musun?
Ya neden, neden merak edeyim ki? yirmi üç yaşındaki adam neyini merak edeceğim?
Ha, yani öldü kaldı bir yerlerde filan mesela, merak etmiyorsun.
Da söyleyeyim.
Dem- demek ki oğlun kayıp değil.
Bana bana tehditler yağdırıyor. Her gün akşam telefon arıyor. İşte seni vuracağım, işte seni kaldıracağım. İşte diyor senin ailene şunu yapacağım, sen de gör şunu yapacağım, bunu yapacağım.
Hayır hayır. Petrolde geldiğim zamanı söyle.
Her gün tehdit.
Muhtar, petrolde geldiğim zamanı söyle.
Ben de diyorum Nail abi,
Beylik tabancanı çıkarıp masaya koydum mu koymadım mı?
Nail abi, ben
İki tane de şahitim var. Petrollerde kamera da var.
Sen hiç tanış, tanışmıyorsun ki Nail'e niye abi deyip duruyorsun hiç tanışmadığın adama?
Nail abi dedim
Nail abi, Nail abi.
ki, Nail abi sakin ol diyorum, o bana küfürler yağdırıyor.
Benden büyük.
E kızı kaçırılmış yani.
Ben diyorum,
Kızı kaçırılmış, sinirli adam.
Tamam da kız kaçırılmış da bu şekilde küfür olur mu?
Sen niye beylik tabancanı çıkarıp koydun ortaya?
Ben beylik tabancası çıkarmadım.
İki tane şahitim kameralarda çekti. Savcılığa da aynısını söyledim. Gidin o kameralara bakın, inceleyin dedim. Çıkacak onlar da.
Tamam, ben burada hiçbir şeyim yok, programım yok.
Peki sen niye e, şikayetini geri al dedin muhtar?
Ben
Sen muhtarsın, böyle durumlarda şikayetçi olunması gerektiğini herkesten iyi biliyorsun.
ben şunu bana bak.
Ve
Bana telefon açtı gece.
Hmm.
Dedi ki eşimi boşayacağım. Kızımı yurda vereceğim. Senin oğlumu da otuz sene yatıracağım dedi. Gece beni aradı tehditlerle.
Hmm.
Ondan sonra bir daha seni aramıyorum. Ertesi gün bakmışım yine arıyor. Aynı tehditlerle. Ya ben de aynı Nail gibiyim.
Şikayetçi olsaydın tehdit alıyorum diye olmadın mı?
Şikayetçi olmadım. Yarın yüz yüze bakarız diyor. Olmadım. Bu işler düzelir diyor. Olmadım.
Ne şikayetçi oluyorsun, ne oğlunla ilgili kayıp başvurusunda bulunuyorsun ve olayla hiç bilgin yok, öyle mi?
Benim hiç olayla bir bilgim yok. Kavaklı'da dayısı var. Diyor muhtar arayı düzelt diyor. Dayısı da diyor ki aracı göndersin. Aracı gidiyor bu sefer diyor ki gelmesinler diye.
Hocam buyurun, bir şey söyle.
ben hiç aracı gönder demedim.
Hayır.
Kendin gel dedim.
Muhtar, Muhtar Bey, e, yani daha çok oğlunuzu merak etmeniz gerekmez mi? Her gün küfür ediliyor, tehdit ediliyor. Ya yakalasa şimdi kızı, oğlunuzla kızınızı yakalasalar ne yapacaklar?
Ben ben
Sizin özellikle başvuruda bulunmanız lazım ki oğlunuzu jandarma polis alsın, emniyette olsun.
ben
Yani merak etmiyorum ne demek?
ben Türkiye ben ben Türkiye'nin Cumhuriyet muhtarıyım.
Ya yakalarlarsa?
Benim oğlum bu hatayı yaptıysa elli senede yatsa arkasında durmam. Elin on yedi yaşında kızını kaçırmaz.
Ha, işte o zaman kayıp başvurusunda bulunmanız lazım.
Daha önce niye duruyordun dedi.
Daha önce neden arkasında duruyordun?
Bak ben otuz yaşında otuz yaşında
Ne dedim bana? Oğlum otuz sene. Muhtar seni aradım ben. Kızımı getir. Ne dedin? Yolda yolakta oğlum yakalanırsa elli sene otuz sene yatacak dediniz. Ha, bunları niye söylemiyorsun?
abi otuz sene sen otuz sene sen söyledin bana.
Önce şikayetini al.
Gece sen beni arayıp o kelimeleri sen bana söyledin bak.
Kızın nikahına imzanı at.
Ne yapsaydı?
Ben o kelimelere kelimelere katılmıyorum.
Tebrik mi etseydi seni? Tebrik mi etseydi? Muhtar, tebrik mi etseydi seni?
Ondan sonra on,
Ne yapsaydı yani?
ondan sonra diyor ki orada çıkmış kamuyu hallederim. Niye halledin ya? Ben Türkiye Cumhurbaşkanıyım da kamuyu hallediyorum. Bunlar yalan.
Üç tane, üç tane, dört tane canlı şahitim var.
iki yüz elli bin lira
Mikrofonu açtım da söyledim bunları. Ha, mikrofonu açtım da söyledin.
iki yüz elli bin lira diye para çekiyor.
Ben dedim hadi dedim.
Kayıtlar var, kayıtlar. Ses kız.
Hadi dedim şeyimi aldım, şikayetimi aldım.
Kayıt ben hepsine
Siz ne dediniz? Kamuyu ne yapacaksınız dedim. Ben bir şekilde hallederim dediniz muhtar.
ben hiç öyle bir şey demedim.
İki, üç, üç tane, dört tane şahitim var.
Kayıt da var. Kayıt, kayıt da var.
Kayıt da var.
Ne yapacaksın?
Çıkarttı kayıtları.
Sana çıkarmayacak, mahkemede çıkaracak. Sana niye çıkarsın?
Çıkartsın. Benim bu işte hiçbir alakam yoktu.
Onu biz kaymakam beye göndereceğiz. Kaymakam beye.
Tamam gönderin.
Hı hı.
Sıkıntı.
Muhtar kaş yaparken göz çıkarıyorsun, farkında değilsin.
Sıkıntı yok. Benim sıkıntı bu işi yaptı.
Bak, bak muhtar, avukatımız bir şey söylüyor.
Çek kimsenin adına.
Muhtar kaş yaparken göz çıkarıyorsun.
Buyur.
Yani senin makam da elden gidecek bak böyle giderse.
Nasıl?
Çünkü sen kendi makamının böyle vakarına uygun hareket de etmiyorsun. Bak böyle olmaz.
Nasıl? Ne, ne diye?
Bak böyle olmaz. Sen çocuğun, bak, bak şöyle söyleyeyim.
Ahmet Bey bir dakika.
Sen bir muhtarsın ya, suça ilk müdahale etmesi gereken kişi sensin.
Evet. Ben buradan ben bugün, bugün oğlumun yerini bulsam, kızımın yer, oğlanın yerini bulsam bugün
Bu şekilde, bak bu şekilde, bu bak bu şekilde oğlum, oğlum kızı seviyor, kız oğlanı seviyor. Daha sonra da düzelir gibisinden hareket etme. Bu kızı çıkart, ailesine teslim et. Ondan sonra gerçekten biz deriz ki evet sen işini yap.
Hayır, bir de oğluyla
ben,
Bu sevgiyle çözülecek bir iş değil.
ilgili kayıp başvurusunda bulunmadığı, bulunmadığı için inandırıcı da
ben bu,
Tabii.
gelmiyor.
Tabii.
bunu böyle bilin.
Nasıl anlamadım?
Oğlunla ilgili kayıp başvurusunda bulunmadığın için muhtar inandırıcı da gelmiyorsun. Bir insan oğlunu, evladını yirmi beş yaşında diye peşini bırakır mı, merak etmez mi ya? Buraya gelip kırk yaşın...
Merak et. Çünkü benim oğlum terbiyesizlik yaptı.
He.
Beni ele güne rezil etti. Hayatta ben her gün bu Nail'de küfür yemeye mecbur değilim. Her Allah günü telefonu açıp kaldıracağım, kızını kaldıracağım. Tehditler yemeye mecbur değilim. Ben bunları bir arada görsem bugün polis değil kendime alıp geri götürürüm.
Birdenbire dünden bugüne fikrin değişmiş anlaşılan senin. Çünkü kırk gündür hiçbir şey yapmamışsın. Oğlum yakalansın, bulunsun. Hem kendisini merak ediyorum, hem bir kızı kaçırdı. Sen bunların hiçbirini, hiçbirini yapmamışsın.
Aynen. Her gün, her gün Nail'le konuştum bu konuları.
Sen Nail'le ne konuşuyorsun ya?
Ben de
Sen diyorum hiç yasal yollara başvurmamışsın diyorum sana.
her gün konuştum. Ben de bilmiyorum.
Muhtar.